Beyefendi hoş geldiniz, buyurun. Teşekkür ederim efendim. Nasılsınız? Çay ikram edeyim.
Çay hazır.
Nasıl vaziyetler?
Evet Çetin Bey, Hamza Bey.
Ne alıyorum abiden? iki lira. Buyurun. sekiz liranız.
İyi akşamlar, sağ olun.
İyi akşamlar, teşekkür ederim. Hamza Bey, e, Hamza onu yiyecek miymiş? Hamza'ya beş lira yazın.
beş lira ver.
Hamza Bey, bir gel buraya. Ee, şu tabağı senin yiyeceğini söylediler. Gerçek olamaz o, yani şakadır.
Ben yiyeceğim abla şimdi, bak izle. Ben sabah yemek yemedim, dün akşam da yemek yemedim.
Çetin Bey menemen yapıyordu bu arada, haberin olsun.
Biliyorum canım, buna uğraşamam ben. Şaka.
Hanımefendi hoş geldiniz, buyurun.
Buyurun efendim.
Başka bir arzunuz?
Hayır efendim.
Trabzon mısırı, Guguda mısırı, Guguda'dan geldi. He. Ev, bakla, ev baklavalarımız çıktı, sıcak yeni çıktı. Bakın buradan tadıp bakabilirsiniz. Pastalarımıza fıstıklı, cevizli tatlılarımız çıktı.
Tamam.
Tatlılarımızda şurup kullanmıyoruz. Kesinlikle kanser yapıcı şurup kullanmıyoruz. Kutu alayım yarım kiloluk. yirmi beş lira efendim. Efendim anne? O ayrı o ayrı. Ondan ben sana ikram ederim iki tane. Benden olur o, sıkıntı yok. Olur olur, bir şey olmaz. E devamlı buraya geliyorsunuz. Bırakın da yani bir iki tane şekerpare ikram edeyim. Fatma Nur, şundan bir, iki, üç, bir tane de bademli. Şuna doldur. Tartmayın onu, ben ikram ettim. Haberiniz olsun.
Afiyet olsun. Afiyet. Tartar mısın?
Buyurun.
Alır mısınız?
Tamam. Onu da alır mısınız yaz. yirmi iki yirmi ikiye kısa mesaj at. Hemen alıyoruz. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Afiyet olsun. İyi akşamlar. Of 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 of. Oğlum Çetin senin nenen de mi aşçıydı? Bak bak bak. Nasıl fokur diye. Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Sana kırmızı çok yakışıyor. <laughs> Hoş geldiniz efendim. Abim hoş geldin.
Buna çikolatalı mı bu?
Evet, damla çikolata, meyve çikolata, fıstık çikolata, fındık çikolata. Nasıl bir şey vereyim?
Bana bunu. Bu ya bu fındık çikolata mı?
Hangisi? Beyazlısı fındık çikolata efendim. O damla çikolata. Bu bol çikolata. İlk tercih ettiniz. Bunu veriyorum efendim hemen. Arkadaşlar baton, Fatma Hanım. Başka bir arzunuz? Ekmek, kuru pasta, sıcak tatlı. Onlardan hemen vereyim abi. Ne kadar olsun?
Bundan ver.
Hemen abi.
Yarım kilo.
Hemen abi. Başka bir arzun? Bak şimdi abim. Onun yanına biraz da şundan atayım mı? Bir bakar mısın bunun tadına? İkramı reddetmeyin buyurur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buyurun. Mum maytap ister miyiz pastanın yanına? Mum maytap ister miyiz? Mum maytap yazı. Ha, doğum günü değil, normal eve pasta alıyoruz. yirmi, on dört, otuz dört lira abi. Buyurun, teşekkür ederim, iyi akşamlar. İşletsiniz mi arkadaşlar?
Fatma, seni buraya alayım.
Abi o zaman bak, o zaman şey yaparım bir de diye. Abi o zaman diğer şubelerimi alırım, anladın mı? Yani diğer şubemi var, öyle bir adam, öyle bir adama ihtiyacım var. He, Muhammed abi altı lira, dört de tip box verir on lira.
Abi bir tane şey versene bana, tabak.
He. Tamam getir de göreyim, getir. Telefonda anlatmakla olmayı bu işler. İyi hadi bekliyorum. Hazırladım mı on bin lirayı? Ne istiyorsun?
Tabak.
Tamam. Tabak postan yok burada. Geç kendin alsana tabağını. Ya olsun o kadar. <laughs> Muhammed abi altı lira mı alıyorum senden? Niye bu kadar az? Bu akşam beni çok üzüyorsunuz size.
Hallederiz sen. Rahat ol.
He mi? İyi. doksan. doksan dört.
Teşekkür ederim.
bin dokuz yüz doksan dört. Bereket versin, afiyet olsun. Avına bak, avına, avına bak. Kime? Ben de sana diyorum başka. Ee, kapat ağzını, dişlerin görünüyor. Nasıl gel? Orada Osmanlı kahvesine bakalım. Fatma Hanım, yaptın mı Osmanlı kahvesini?
Evet.
Bir dakika, bir dakika. Ya kaldı sıfatını. Ay ne?
Ya abi.
Aha. Fatma gerçekten inanmıyorum sana. Kapatmışsın bunu. Tamam, görüşürüz.
Ya Özer abi. Özer abi sen okey dedikten sonra niye uzatıyorsun işte? Senin lafınla tamam ben atlarım yani, sıkıntı yok. Şizofren mi değilsin, ne değilsin sen, ondan mısın abi? Yoksa öyle mi görünüyorsun? Ha öylesin, sen şey kullanıyordun değil mi? Neydi onun ismi? Xanax kullanıyordun değil mi?
Ama şimdi abla.
He, Xanax kesmez seni, sen Cipralex falan da al onun yanında. Şeker mi? <laughs> Şeker mi? Abi üç liralık ekler, dört de çay, yedi lira.
Kaç saat? Şey alabilir miyim?
Oğlum ezan okunuyor lan. Buyur şekerim. Bir tane spangile, doğru mudur? Ya spesyal pasta.
Ne bileyim abi işte geldim şey.
altı, altıda çayım var, on iki.
Süleyman Çetin şey şöyle al. Süleyman.
Efendim Süleyman.
on iki.
Abisi niye ulaşamıyorsun bana? Telefon çekmiyor. Ha?
İki vereyim ben sana. Beş sen ver bana. Kısık tatlım hazır mı?
Evet tatlı hazır, çek.
Ben hazırım. Çayım var. İki tane de çay istiyorum. Hadi. Geldim. Hemen iki tane çay ver bana. Biraz demli olsun.
Oh aman ya Rabbim, aman ya Rabbim. Bak. Çiğdem saat sekizde gidecek. beş on dakika rötar yapar, biz de bir yemek yeriz. Anladın? Cevherim. Ben yemeğimi yiyeceğim, sen gideceksin. Yani ben derken Fatma Nur, ben, Hamza hayvanı zaten on porsiyon börek yedi orada. Ha, biz Fatma, ben Atilla biz yeriz. Anladın mı? Sen de şey yaparsın. Tezgaha bakarsın, mutfağa bakarsın. Koşarsın işte abi kafana göre.
Tamam.
Hamza ineği hemen yemeğini yedi. Niye beklemedin lan bizi? Başkan bir tane çayım var. iki lira. Bereket versin, afiyet olsun. Allah'a emanet olun.
Diyor ki çocuklar burada saygılı olun, başkaları da var. Saygıyı çocuklarıma ben öğretirim. Ama diyor ki çay dökülse, çay dökülse o zaman ben suçlu olurum.
Ha, Hamza kardeşim
Hanımefendi.
Ama ki
tamam uzatma. Çocuktur olur. Çocuk her yerde her türlü işi hareket yap.
İnanın bakın burada o kadar çok gürültülü oluyor, bazen kalabalık oluyor, öyle değil mi?
Tamam haklısınız, kusura bakmayın tamam.
Kimse kimseye kalkıp bu şekilde ya tabii ki söyleyecek ama ifade yanlış.
Tamam. Haklısınız.
Burada başkaları var, saygılı olun.
Tamam.
Saygıyı o öğretemez benim çocuklarıma.
Tamam kusura bakmayın hanımefendi. Buyurun. Teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
İyi akşamlar.
Ayrıca inanın bunları kucaklarında gezdiriyor burada çalışanlar ya.
Doğrudur, doğru.
Üslup yanlış, anladınız mı?
Ben her zaman üslubum doğru yapmışımdır.
Tamam Hamza.
Doğru, evet. Hamza.
Gelsinler ağzıma sıçsınlar.
Buyurun.
Ne oldu? Bir tane çavdarı geçer misin? Tamam Hamza sakin ol oğlum, anlıyorum seni.
Abi yemin ederim şikayet geliyor. Ben gelmese bak iki üç kişi şikayet etti, ben hiçbir şey söylemedim. Dedim ki çocuklar ortalıklarda geziyor.
Peki oğlum,
Yanlışmış. Hoş geldiniz.
Ne oldu lan? Yok istemiyorum gelmesin.
Buyurun oturabilirsiniz.
Bir karışık mı abi?
Bademli mi oldu? Buradan bakabilirsin, gel böyle.
Bebeğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel gel abi size Abi bak sen Üç aydır görmemiştiniz birbirinizi ha.
Aha. Üç ayda, ooo. Bizim her saniyemiz bir ay. Ona göre hesap et işte. Ne yapıyorsun? Neredesin sabahtan? Şey, bu kaç zamandan beri?
İki gün oldu baba.
Ee,
Meryem.
babanın yanında da
Meryem. Çok sarılma.
gel lan.
Atış.
Ne var burada?
Ben sana ne dedim? Yanında taşırım.
Bir dakika.
Bozdurdun mu sen parayı?
Baba. Sandalye verir misin Serdar abiye?
Hemen. Hamza nerede? Bir saniye arkadaşlar, bir saniye.
Hamza.
İçeri gir. Bir fincan, bir normal.
Bir fincan bir normal çay ver abi.
Tamam. Coca-Cola'nın normali yok mu elinizde arkadaşlar?
Zero ile Coca-Cola zaten aynı abi.
Yok. Yok demeyin.
Aynı işteler.
Ağlarım burada. Gözyaşım var ya, boğar hepinizi ha.
Yok abi ver onu bana. O Coca-Cola ile aynı şey.
İçecek vereyim. Yapıyor muydu Arif Bey?
Teşekkür ederim.
Tamam buyur. Başka?
Başka yok.
Evet Serdal Bey. Ne yer ne içeriz?
Baba yollama şunu erkenden ya. Yeni geldik.
Neyi?
Gideceğiz falan diyor.
Gideceğiz diyorsa gideceğiz. Sen yatarken adam sabah işe kalkıyor.
O patron diyor bir de kendine.
Değil mi? Bizim arabadan gidiyorsunuz. Transport. Transportu, portu, transportu, transportu, port.
Niye? Porta. <laughs> Baba.
Ne? Söyle.
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Söyleyeyim mi? <laughs>
Söyle. He?
Ay.
Söyle. Söyle.
Tamam tamam söyleyeceğim.
Söyle. Söyle lan. <laughs> Ya eli avuca da sığmaysın ki. He? Ha söyle. Söyle lan. Bir kiloluk kutu alayım bir tane. Arif Bey. Bir kiloluk kutu alayım. Oğlum biraz aktif olun lan. Siz görenler seksen yaşındasınız ha. Abla hoş geldin. Siirt'in hangi Skranya ilçesi miydi Babaoğlu? He kanka. Ha? Skranyalı değil misin sen? <laughs> Buydu değil mi sen? Ha bundan demiştim sana. Oğlum ha bu tatlı yenmez mi ya? Bunu yemeyenin var ya aklı yok ha. Bunu yiyen var ya on beş gün geç ölüyor. Ecelinden geç ölüyor yani. Anladım yani bunun çok büyük kat faydaları var insan ömrüne. Ama şimdi ecelin geldi gidiyorsun bir on beş gün daha belki bir tövbe eder günahlarını affettirirsin Serdar. He?
Bak Burak abimin oradan lokumları alalım mı?
Burak abinin orada o lokumlardan çok az var kızım.
Hayır baba kutu varmış dün baktık.
Var mı?
Var var kutu var.
Ama o kutunun içinde ondan yok kızım.
Kutunun içinde ondan var baba. Burak abim var dedi bana dün Burak abi.
Tamam varsa al.
Tamam biz Burak abimin yanına gidelim.
Dediğim kadar var mı lan?
Burak abim verir bana.
Yalandan ağzını yazıp buzma beni ayar etme ha Serdal. He. Azra'cığım bu tarafa geç, Serdar amcandan şeyleri al. Tamam bebeğim.
Tamam babacığım.
Öpüyorum seni. Tamam hadi görüşürüz. İyi bak kendine.
Görüşürüz babacığım.
Sen de. Seni de öpeyim bebeğim hadi. İyi bak kendine. Tamam kızım.
Hadi görüşürüz.
Şey yap. Ekmeği alıyorsun. Serdar amcandan o içecekleri alıyorsun. Bir de şeyim var, sütlacım var. Araba fırının önünde. Fırının hemen önünde. Bizim fırının önünde. Yardım edin amca. Amcanıza
Peki baba Serdar abinin arabasını kim getirecek?
şey getirecek kızım. Yıldızlar getirecek. Müsaade et bak amca orada bekliyor. Hadi iyi bak kendine.